1950'li yıllarda öğrenme kuramlarından uzaklaşılarak, kekemeliğin fiziksel bir bozukluktan, işitsel geribildirim süresindeki bozulmalardan kaynaklandığı görüşü yaygınlaşmıştır. Bu yaklaşımın önerdiği tedavi yöntemi, kekemelere bir araç yardımıyla geribildirim verilmesini, böylelikle konuşma hızını ve kaslardaki gerginliğini kontrol altında tutmalarına yardımcı olunmasını içermektedir. Van Riper, 1971 ve Schwartz, 1974, kekemeliğin neden sonuç bağlantısı tartışılmaksızın, larinksteki kasılmalar ile ortaya çıktığını belirtmektedirler. Bu görüş çerçevesinde, kekemelikte geribildirim tekniğinin kasılmaları kontrol etmeye yönelik olarak tedavi amaçlı kullanımı başlamıştır. Pamir, 1985, geribildirim tekniğini şu şekilde tanımlamaktadır: Geribildirim, insanın normal koşullarda farkında olmadığı fizyolojik ya da psikolojik tepkilerinin bir araç yardımıyla kendisine yansıtılarak farkına vardırılmasının sağlandığı ve bir eğitim programı içinde, etkinliklerini istenilen yönde düzenlemeyi öğrendiği bir yöntemdir. Pamir, bu teknikte kişiye yaptıklarını nesnel olarak gözleyebileceği bir ortam sunulduğunu ve böylelikle kişinin gözlediği davranışlarını alışkanlık edineceği yeni bir model doğrultusunda yeniden eğitilerek değiştirebileceğini belirtmektedir. Kekemelik tedavisinde alternatif bir yaklaşım sunan bu teknik, bozukluğun kökeninin fizyolojik veya psikolojik olduğu tartışmasını göz ardı ederek kekemeliğin azaltılmasına odaklaşmıştır. Kekemelik tedavisinde uygulanan geribildirim tekniğinde bir araç yardımıyla kişinin kaslarını gevşetmesi sağlanmakta, kekemelik kontrol altına alınmaya çalışılarak ve daha yavaş konuşularak akıcılık sağlanmaktadır. Daha sonra, kekemeliğin, işitsel geribildirim mekanizmasındaki bozulmalardan kaynaklandığına ilişkin görüş doğrultusunda Perkins ve Curley 1970, bir araç yardımıyla kekeme kişilerin konuşmalarını duymalarını birkaç saniye geciktirmişler ve böylelikle konuşma hızını düşünerek akıcılığı sağlamışlardır. Daha sonra yavaş yavaş konuşma hızı artırılarak kişinin normal hızda ve akıcılıkta konuşması gerçekleştirilmiştir. Gecikmiş işitsel geribildirim tekniği kullanılarak yapılan çalışmaların sonucunda, Adam Zizik, 1965, gecikmiş işitsel geribildirim uyguladığı 60 kişide 4 ay süren terapi sonucunda %60 oranında ilerleme kaydettiğini belirtmiştir. Khoury ve Perkins, 1969, işitsel geribildirim tekniğiyle araştırmaya aldığı tüm kekemelerin normal konuşma düzeyine ulaştıklarını, Webster, 1970, bu yöntemle tedavi sonucunda kekemeliğin tamamen ortadan kalktığını ve 10 ay sonraki izleme çalışmasında tüm deneklerin akıcılıklarını koruduğunu belirtmişlerdir. Araştırmalarda kekemeliği kontrol etme yönünden yararlı olduğu görülen gecikmiş işitsel geribildirim tekniğinin birçok tedavi programında yardımcı teknik olarak kullanıldığı bilinmektedir. Delayed Auditory Feedback bir sesi gecikmeli geri verme tekniği olup shaping tekniğidir.